Bakın burada bir şey biliyorum. Tezgaha düşmüyorum. Önceden Cenab-ı Allah'ın rahmetidir o da, haberim olmasa tezgaha insan bir anlık öfkeye kapılır düşer. Yukarıdan aşağı inerken merdiven dairesinde merdiven otomatiğini yakmıyorum. Çoğu görüyor. O binada çok paylaşım gören oldu. Malzemeyi de önceden gösterdim hepsine. Dedim yarın burada oyun oynayacaklar. Merdiven dairesine biraz pislik getirecekler. Burası çöp diye kendi adamlarıyla tutanak tutacaklar. Arkasına burayı yağmalayacaklar ve aynısını da yaptılar. Şimdi iyi dinleyin. Merdivenden aşağı iniyorum. Bu emlakçı olan Celil Taş, öbürü de Cemil Taş. İyi dinleyin. Taşlarla gidiyoruz. Allah sonunda kafamıza taşları yağdıracak. Bu diyor ki ne? Dilekçeciye. Bak diyor oğlum diyor. Bu adam burada sağlam çıkarsa yukarıda konuşur. Emlakçının orada kamera kaydı yok. Bu binadan sağlam çıkarsa bizi yaşatmazlar. İşimizi vermişler bu iki kardeşe. Öbür dilekçeci de diyor ki ne diyor? Abi diyor 20 defa otomatik tüfeği çektim diyor. Tüfek tutukluk yapıyor. Adam sadece benim gözümün içine bakıyor, bakıyor, yukarı çıkıyor. Şok şok diyor merdiven dairesine, bir de mermiyi ağzına verirken büyük bir şov. PKK'lı kahraman olacak. Yıllarca öldüremedikleri adamı öldürecek, gömecekler. İşte PKK'nın kahraman adamı olacak. İyi dinle. Bu da diyor ki ne? Diyor yani bu binadan sağlam. O da diyor ki ne? Abi diyor 20 defa otomatik tüfeği mermiyi ağzına verdim. Sekreter yanımda diyor. Adam gözümüze bakıyor, yukarıya çıkıyor. Devletin milletin beni kurban olarak vermiş. Aslında bizi değil siz kendinizi kurban olarak vermişsiniz. Sonra dilekçeci tekrar devam ediyor. Ya diyor içeriye adam kattık. Ceset torbasına katacaktık. 7 katlı bina sallandı. Adamlar kaçtı. Kapıyı kırdılar. Yine olayı örtbas ettik. Vasisi geldi. Kamera kayıtlarını vermedik. Yanlış duymadın. Vasisi geldi. Kamera kayıtlarını vermedik. Ceylanlar bu adamı öldürmek istedi. Milletin içinde kafasına silah dayadılar. Tutukluk yaptı. 7 defa kafasına dayadılar. Tutukluk yaptı. Havaya sıktılar, patladı. Silah kabzesiyle öldürücü darbe vurdu. Ellerinden kurtuldu. Ceylanların PKK'nın daha kadrosu doğuya gitti. Askeri onun alnının çatından kanasla vurdu. Ne yapsak buna bir şey olmuyor. O gün WhatsApp'tan canlı yayında konuşuyordu. Dedi ki dedi bir sıkıntı var içimde. He dedim itler geldi dedim binaya katmışlar. Ne yapacaklar dedim beni ceset torbasına katacaklar. Bunlar ha. Dedi sen korkmuyorum. Yok dedim. Allah'tan başka kimsem yoktu ki zaten. Bugün de yok.
Cenab-ı Allah emanetini 3-5 çarçakala verirse kimin gücü yeter? Yok, emanetini vermezse kimin gücü yeter? İbrahim Aleyhisselam'ın Rabbi, benim de Rabbim, başka kimsem yok. Hasta yerde yatıyor. 7 katlı bina sallanıyor, kaçıyorlar, kapıyı kırıyorlar. Orada telefoncunun orada diyor ya diyor bu adam kapıyı kırdı şöyle böyle. Saniye Hanım hemen koşuyor diyor, eyvah diyor bu adamı orada öldürecekler. Kamera kayıtlarını ver diyor. Kamera kayıtlarını verseler dünya ayaklanır ha. Hasta masum bir insanı öldürmeye çalışıyorlar. 7 katlı bina sallanıyor. O gün Kıbrıs Mersin'e kadar sallandı. Ben de bu videoları YouTube'a atıyorum. Bunların haberi yok. Yazdıkları senaryolara kendilerine. Burada da kirayı aldığı gün kapının kilidini değiştiriyor. Öfkelendiğimde içeriye girip ufak ufak doğrayacaklar. Götürüp atacaklar. Oradaki değerli malzemeyi 1,5 milyar eski parayla, 1,5 trilyon, şimdiki parayla 1,5 milyar mı oluyor? Öyle bir şey. Onun için adamlarını kullanıyorlar. Oralara çöp möp dolduruyorlar. Yukarıyı atölye olarak kullanacaktım. Aşağıda kalıyordum. Vali Bey'in verdiği izni Zeydan Karalar'ına iptal ettirdiler. FETÖ'cüler, Süleymancılar, PKK'lılar. Beni bir çember içine aldılar. Hatay'da darbeyi vurdular. Burada da canımı almaya çalışıyorlar. Ve burada oyuna gelsem, siktir git lan ben kirayı vermişim deyip binaya girsem kapının girişini değiştiriyor. Kapının girişi. Bugün binlerce Adana'da emniyet güçleri o gün bu olayda terörle mücadele dedim, binaya silah kattılar. Hastayım dedim, valilikten geliyorum dedim. Kamera kayıtlarını alın, suçüstü yapın bunları dedim. Benim işimi vermişler bunlara dedim. Savcı Bey'in haberi olmadan biz bir şey yapamayız. Niye? Çünkü bu pislikler de kendi pisliklerini temizler. Doğuda bir gecede 43 bin kişiyi diri diri toprağa gömdü. Adana terörle mücadele, Adana suçüstü savcılığına sızmış darbeciler. Bu olay ortaya çıktığında direkt bunlar idam edilecek. Bir de bunlarla bağlantılı geriye dönük 4 tane hayali dosya var. FETÖ'cüler diyor 2009'da Muhsin Yazıcıoğlu elimizden kurtulamadı. Sen kurtuldun. Bu sefer kurtuluşun olmaz, sus diyor. Seni halka linç ettiririz diyor. Senaryo üstüne senaryo çeviriyor ve dilekçeler işleme katılmıyor, infazımız veriliyor. Bu binada gelip de parmak izi bile almadılar. İyi dinleyin şimdi konuşmayı. Siz olsanız hemen tezgaha düşersiniz. Ve kapının kilidini değiştiriyor, beni sokağa atıyor. 2 gün bak seyredin.
Ben biliyorum da.
Zam geldiğini, nasıl değiştiğini bilmiyor musun sen yani?
Yok.
1000 liraya kira mı kaldı yani senden?
4000 lira vereceğim diyor 6 ayda.
6 ayda değil, bir senede.
Yok 6 ay bak 6 ay.
Yok. Seneden beri sen zam yapmadın.
Kilidi değiştirirsen değiştir. Ama ben senin yerinde olsam benden uzak dur.
Zam yapmadın.
Bizim derdimiz bize yeter. Bir müsait bir yer bulacak, bela verecek Allah başka yerden versin.
Konuşmayı duydunuz mu? Ben hastayım, bizim derdimiz bize yeter. Hem kiralık yer arıyorum, hem oranın kirasını veriyorum, hem de ufak tefek bir şeyler yapıyorum. Önümüzde Portakal Festivali var. Erzин'de darbeyi vurdu, orada toparladığım parayla rahat bir yere geçeceğim. Bunlar da geçmeden önce hem alışverişini kesiyor, hem yolunu kesiyor, hem binaya girişini engelliyor, hem de o malzemeyi gasp etmek için devletin resmi kurumlarını kullanıyorlar. Ve sizi yok edecekler sonunda. Seyredin. 7 katlı bina sallanması ne demek? Cenab-ı Allah son kurbanı size vermiyorum, hepinizi kurban edeceğim demek değil mi? Ve konuşmaya dikkatli bakın.
Uzatmıyor.